Herkese merhaba. Bugün sizlere Self Sponsorship Route'dan bahsedeceğim. Self Sponsorship Route dediğimiz şey kendine sponsor olma anlamına geliyor. Burada bana pek çok soru geliyor. Yani gün içerisinde en az on tane telefon alıyorum bununla ilgili. O yüzden özellikle bu videoyu çekmek istedim. Burada eğer Türkiye'den İngiltere'ye gelmek istiyorsanız ve kendi işinizi kurmak istiyorsanız ve farklı bir şirkette çalışmak istemiyorsanız bu rotayı uygulayabilirsiniz. Bu rota üç adımdan oluşuyor. İlk adımı İngiltere'de şirket kuruluşu. Bu şirketi kurarken bu şirketin yönetilebilir bir şirket olması gerekiyor sizin tarafınızdan. Çünkü ilk, ilk adımda Türkiye'den bu şirkete para kazandırabiliyor, fatura kesebiliyor olmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu, İngiltere'den bir direktör atıyor olmanız gerekiyor bu şirkete. Bu direktörün sınırsız oturumu ya da vatandaşlığı olması gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. En önemli noktalardan bir tanesi bu vize türü için bu diyebilirim. Bu vize türünü aslında Türkiye'de herhangi bir işiniz varsa ya da bir yerde çalışıyorsanız fakat İngiltere'ye gelip kendi işinizi kurmak istiyorsanız bu route size kesinlikle uygun route'lardan bir tanesi. Önemli olan iş fikrinizin İngiltere'de sürdürülebilir bir yapısının olması gerekiyor. İngiltere'de bu iş fikriyle para kazanabiliyor olmanız gerekiyor. Bu süreçte bizden en çok destek istenilen kısımlardan bir tanesi şirket kuruluşu oluyor. Burada şirketinizin işleyişi, şirketinizin kuruluşundan itibaren banka hesaplarının açılması gibi konularda sizlere destek verebiliyoruz. Bu step one. Step one tamamlandıktan sonra step two'ya geçiyoruz. Burada step two'da da bu şirkete farklı müşterilerden para girişinin olması bizim için önemli. Burada müşteri çeşitliliği olmuş olması önemli. Bu şirket belli bir ciroyu yakaladıktan sonra, yani burada ortalama aslında otuz bin kırk bin pound bandından bahsediyorum. Böyle bir ciroyu yakaladıysanız o zaman sponsor lisansına başvuru için artık elverişli bir hale geçtiğiniz anlamına geliyor. Normalde istenilen seksen beş bin poundluk ciroya ulaşılması ve minimum bir buçuk yıl boyunca bu şirketin işletilmesi. Eğer şirketiniz bu kriterlere uyuyorsa sponsor lisansı almanız çok daha kolay. Bunun için İngiltere'de hali hazırda bulunan bir şirketi de kullanabilirsiniz. Ama bu route'da benim anlattığım sıfırdan yeni bir şirket kurup bu şirketin üzerinden kendinizi İngiltere'ye getirmeniz. Burada sponsor lisansını aldıktan sonra, ki sponsor lisansı ile ilgili bir önceki videomda bütün detayları anlatmıştım. Ama yine bu alanda sorunuz olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Sponsor lisansını da başarıyla aldıktan sonra üçüncü aşama ise Skilled Worker Visa.
Skilled Worker Visa ile ilgili de yine bir video çekmiştim. Onu da yine diğer videolarım arasında bulabilirsiniz. Kısaca değinmem gerekirse, Skilled Worker Visa'da geçmişte yaptığınız iş, yani sizin background'unuz, aynı zamanda mezuniyetiniz, eğer buradaki işinizle uygunsa ve pozisyonunuz, yani diyelim ki e, Türkiye'de marketing manager olarak çalıştınız. Burada da bir şirket kuruyorsunuz. Yine marketing, pazarlama üzerine hizmet vermek için siz burada marketing manager ya da marketing director olarak gelebilirsiniz bu vizeyle. Yine aynı alanda olması gerekiyor ya da mezuniyetinizin e, bu alanla yine uyuşması gerekiyor. Eğer e, bu koşulları sağlayabiliyorsanız İngiltere'ye bu çalışma vizesiyle gelebilirsiniz. Yani Skilled Worker Visa ile. Buradaki aslında iki önemli kriter şu. Bir tanesi B bir düzeyinde İngilizcenizin olması. Bir diğeri de bu pozisyonla sizin Türkiye'de yaptığınız işin ya da mezuniyetinizin uyuşuyor olması. Bildiğiniz gibi bu vize türüyle kendiniz gelebildiğiniz gibi aynı zamanda eşinizi ve çocuklarınızı da getirebilirsiniz. beş yıl sonunda sizin için ve aileniz için beşinci yılın sonunda sınırsız oturuma başvurabilirsiniz. Eğer yine bütün kriterleri sağlıyorsanız. altıncı yılın sonunda da, yani toplamda İngiltere'ye geldikten sonra altıncı yılınızı tamamladığınızda da vatandaşlık başvurusu yapmaya hak kazanabilirsiniz. Burada yine aynı şekilde eşiniz serbest çalışma hakkına sahip olacak. İngiliz vatandaşı statüsünde serbest çalışabiliyor belli meslek grupları dışında. Çocuğunuz ya da çocuklarınız da ücretsiz bir şekilde eğitim alma hakkına sahip oluyor. Bu şekilde e, bu route'u da size özetlemeye çalıştım. Aklınıza takılan bir şey olursa her zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lütfen sosyal medya kanallarımı takip etmeyi unutmayın.